Selam K-pop severler, Kore pop dünyasından heyecan verici haberlerle yine karşınızdayım. Hazırsanız neler olup bittiğine bir bakalım. Lisa, Elle Loud adını verdiği yeni şirketini kurduktan sonra kariyerinde dikkat çekici adımlar atmaya devam ediyor. on üç Şubat'ta Variety dergisi Lisa'nın H B O'nun sevilen dizisi The White Lotus'un üçüncü sezonunda oyunculuk yapacağını özel bir haberle duyurdu. iki bin yirmi birde yayınlanmaya başladığı andan itibaren H B O için bir başarı hikayesine gelen dizi, ilginç konusu tatilcilerin karanlık sırlarını ve çarpık gerçeklerini, otel personelinin güler yüzünün ardındaki hikayeleri ve cennet gibi bir ortamda geçen bir hafta boyunca yaşananları keskin bir sosyal eleştiriyle işliyor. The White Lotus'un ilk sezonu Hawaii'de geçti ve yirmi Emmy adaylığıyla on ödül kazandı. İkinci sezon Sicilya'da geçerken yirmi üç Emmy adaylığı aldı ve beş ödülle taçlandı. Üçüncü sezonda Lisa, Lalisa Manoban olarak tanıtılacak ve Parker Posey, Jason Isaacs, Leslie Bibb, Michelle Monaghan gibi isimlerle ve ilk sezonda otel masaj terapisti Belinda rolüyle Emmy adaylığı kazanan Natasha Rothwell'in de yer aldığı kadroya katılacak. Lisa'nın dizideki karakteri egzotik tatil yerlerindeki gizemler üzerine odaklanacak. Bu popüler H B O dizisinin üçüncü sezon çekimleri Şubat ayında Tayland'ın Koh Samui, Phuket ve Bangkok bölgelerinde başlayacak. Hikayenin detayları henüz tam olarak açıklanmasa da dizinin yaratıcısı, yazarı ve yönetmeni Mike White üçüncü sezonun doğu dinleri ve maneviyatıyla ölüm konularına hicivli ve mizahi bir yaklaşım getirebileceğini belirtti. H B O ve Lisa'nın kurduğu Elle Loud şirketi bu haberi hızla doğruladı ve birçok arkadaşla ünlü isim Blackpink'in en genç üyesinin Hollywood'daki ilk oyunculuk deneyimi için onu tebrik etti. Tebrikler bize diyelim Lisa, umarım her şey gönlünce olur. ITZY'nin beşinci yıl dönümlerini kutluyorlar. beş yıl boyunca bizi büyüleyen saf müzik yetenekleriyle her zamankinden daha fazla hayran bıraktılar. So Lucky'nin Move şarkısının kendileri tarafından yapılmış yeni versiyonu tüm hayranlar için bir hediye niteliğinde. Ama elbette sadece bununla değil sınırlı haberler. ITZY üyelerinin artık kendi Instagram hesapları olduğunu biliyor muydunuz? Evet, doğru duydunuz. Yeji, Lia, Ryujin, Chaeryeong ve Yuna'nın her birinin kendi sosyal medya hesapları var. Böylece hayatlarındaki her detayı kaçırmayacaksınız. Bunun yanı sıra Baby Monster grubuna Asa'nın son emoji çizimini gördünüz mü? Ne yazık ki henüz çıkış yapmamış bir üye olan Ahyeon'un eksikliği nedeniyle Asa'nın arkadaşlarına olan sevgisi eleştirildi. Asa'nın emojilerde Ahyeon'un olmaması bir gözden kaçırma mı yoksa altında bir başka hikaye mi var merak konusu oldu. Y G Entertainment Baby Monster'ın yedi üyeli bir grup olduğunu sürekli doğrulasa da bu durum hayranların Asa'nın Ahyeon'u unutup unutmadığını merak etmesine sebep oldu. Y G Entertainment'ın son açıklamaları Ahyeon'un sağlık sorunlarından sonra gruba geri döndüğünü doğruladı. Jang Keun-suk, Ahyeon'un sağlığının iyileştiğini ve Baby Monster'ın yaklaşan dönüşüne katılacağını duyurdu. Bu da hayranları daha da heyecanlandırdı. Brave Entertainment'ın yeni kız grubu Candy Shop ise ilk grup fotoğraflarıyla zaten kalpleri fethetti. Üyeler Cho Soi ve Choi Senak My Teenage Girl adlı reality show'da tanındılar. Ama Los Angeles'ta bir dövme sanatçısının Instagram'da muhtemel bir Lisa dövmesiyle ilgili paylaşımı gündemi karıştırdı. Acaba K-pop kraliçemiz Lisa'nın cildinde yeni bir sanat eseri mi göreceğiz? Sosyal medya ve bizler Lisa'nın bizler için neler hazırladığını görmek için sabırsızlanıyor olmalıyız. Blackpink'ten Rosé'nin özel hesabı ise Tendency olarak biliniyor. Vampir Holly hesabı Rosé'nin biyolojik kız kardeşi personeli Y G Entertainment'ın menajeri ve bazı Y G X dansçıları da dahil olmak üzere Blink'ler arasında tanınan birkaç takipçiye sahip. Rosé'nin açıkladığı şarkı adının bu hesapla örtüşmesi hayranların Vampire Holly'nin aslında Rosé'nin kullandığı özel bir hesap olduğuna inanmasına sebep oldu. Son olaraksa Here It The Girls Day romantizmle harmanlanmış psikolojik bir gizem gerilim filmi olan Good Compassion'da zirveye ulaşıyor. on dokuz yaş ve üzeri izleyiciler için yoğun duygular ve beklenmedik sürprizler vaat eden bu dramaya hazır olun. Kahramanlar Silci ve Jay birbirlerine aşık olurken kendilerini kontrol altında tutma süreçlerini filtresiz bir şekilde bizlere gösterecek. Genel olarak bugünkü gelişmeler bunlardı. Sizler de videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalımı takip etmeyi unutmayın.